Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail. Üretimhanemden hepinize selamlar. Bugün genel durum videosu tarzında ve üretim öncesi neler yaptık, genel durumumuz nedir, sezon nasıl geçiyor, nelere dikkat ediyoruz, onlar hakkında bir video çekeyim dedim. Bu üretimhaneyi yaklaşık olarak 5 ay önce açtım. Daha doğrusu üretimhanemi, daha önceki üretimhanemi buraya taşıdım. 5-6 yıldır da muhabbet kuşu üretimiyle ilgileniyorum. 55-60 takımda muhabbet kuşum var. Üretime geçmeden önce neler yaptık? Onlardan biraz söz edeyim size. Öncelikle üretime uygun bir yer bulduk. Ferah, gün ışığı alan, havalandırması iyi olan bir yer bulduk. Salma kafesimizi aldık. Kafeslerimizi aldık 45'e 35. Daha sonra damızlık kuşlarımızı getirdik. Ben damızlık kuşlarla üretim yapmayı tercih ettim. Çünkü daha önceden de bir tecrübem olduğu için. Kuşlarımızı aldık. Salma kafeslere attık. Orada kürlerini yaptık. İç parazit olsun, dış parazit olsun. Gerekli bütün kürleri yaptık. Daha sonra kafeslerimizi aldık 45'e 35. Onları düzdük. İçindeki ekipmanları ayarladık. Ondan sonra erkeklerimizi kafeslere tekledik. 15 gün boyunca erkekler tek olarak kafeslerde durdu. Daha sonra kızışan dişilerimizi de eşe attık. Yaklaşık olarak 2-3 hafta içinde de bütün kuşlarımız hemen hemen çiftleşti ve yavru almaya başladık. Peki üretimde benim için, daha doğrusu benim fikrim, en önemli şeyler neler? Nelere dikkat ediyoruz? Onlardan biraz söz edeyim size. Benim için üretimde en önemli şeyler birincisi yer ve yeterli bilgi ve tecrübeye sahip olmak. Daha sonra temizlik, gözlem, kontrol, doğru bakım, beslenme ve hastalıklara karşı erken teşhis ederek doğru ilaçların kullanılması ve kaliteli ürünlerin kullanılması. Taze yem önemli. Benim yemim şöyle, şu şekilde kullanıyorum ben. 25 kilo aktarı, 10 kilo aspur, 5 kilo da keten tohumu şeklinde kullanıyorum. Bunları iyice karıştırıp bu şekilde veriyorum kuşlara. Tabii tüy dönemlerinde de yulaf ağırlıklı veriyorum. Haftada bir gün sağlık tohumu veriyorum.
Haftada 3 gün, en az 4 gün mama veriyorum. 2 gün vitamin, 2 gün probiyotik, 1 gün mineral veriyorum sulardan. Tabi mamalarda kullandığımız bazı ürünler de var. Kalsiyum, K vitamini ve benzeri katkı ürünleri de kullanıyorum tabii ki. Bir de aylık olarak kullandığımız ilaçlar var. Bir ayda bir, 2 ayda bir, bazen 3 ayda bir oluşabilecek olan hastalıklara önlem amaçlı kullandığımız ilaçlar var. Bu şekilde üretime devam ediyoruz. Verimimiz çok iyi. Çıkan yavrularımız gayet sağlıklı. Tüy yapıları iyi. Bu şekilde üretimhanemize devam ediyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Üretimde en çok yapılan hatalar neler? Öncelikle tecrübe ve bilgisi olmayan arkadaşlar birden çok sayıda kuşla üretime girmeye çalışıyorlar. Bir an önce para kazanayım, yavru alayım amacıyla tabii. Daha sonra oluşan hastalıklarda ortada kalıyorlar. Ondan sonra internetten bakarak nasıl üstesinden gelebileceğini çözmeye çalışıyorlar. Özellikle bu tüy dönemlerinde çok meydana geliyor. Zamanında tabii biz de çok sıkıntılar yaşadık. Sorduk, soruşturduk, abilerimize danıştık. Kendimizi araştırdık. Bu şekilde tecrübe edindik. Şu anda çok şükür üretimimize devam ediyoruz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizin de sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Üretime başlayacak olan arkadaşlar ve üretime devam eden arkadaşlara da yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Hepinize hayırlı üretimler arkadaşlar.